Arkadaşlar biliyorsunuz yirmi altı Haziran e, Birleşmiş Milletler e, İşkence ve Onur Kırıcı Muameleye Karşı Sözleşmenin yıl dönümü ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de bu sözleşmenin altında imzası var. Böylesine önemli bir günde ve son derece e, ironik olarak e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti polisleri bir kadına ağır işkence uyguladılar. Yani kendi imzalarına aykırı davranarak açık açık e, köpekler araç olarak kullanılarak bir e, işkence uyguladılar. Biz bu işkenceyi bin dokuz yüz seksenlerde Diyarbakır cezaevinde de görmüştük. Esat Oktay Yıldıran tarafından oradaki Kürt e, mahpuslara e, kendi köpeği Joe isimli köpeğiyle işkence yaptığı günleri hatırladık. Devlet aklının değişmediğini gördük bir kez daha. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti kadına yönelik şiddeti engellemeye yönelik son derece önemli bir sözleşme olan Avrupa Konseyi İstanbul Sözleşmesi'nin de birinci imzacısı, birinci imzacı devleti kendi imzalarını hiçe sayarak işkence yapmaya devam ediyor. Biz de İ H D Merkezi Kadın Komisyonu ve tüm şubelerdeki kadın komisyonları olarak ortak bir açıklama yapmaya karar verdik. Şube başkanımız o açıklamayı size okuyacak.
İşkence insanlığa karşı suçtur. Sevil Rojbin Çetin'in yanındayız. yirmi altı Haziran iki bin yirmi tarihinde yürütülen bir soruşturma kapsamında gözaltı kararı verilen altmış dört kişiden kırk ikisi evlerine yapılan baskınlarla gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar arasında yetmiş yaşında ve hasta Makbule Özbek ve birçok siyasetçi, sivil toplum kuruluşu üyeleri, sendikacılar da bulunmaktadırlar. Gözaltına alınanlar arasında bulunan Diyarbakır'da ikamet eden Demokratik Yerel Yönetimler Kurulu üyesi Sevil Rojbin Çetin'in işkenceyle gözaltına alındığını öğrendik. Tarafımıza aktarılan bilgilere göre saat sıfır beş civarında siteye gelen polis, özel hareket birlikleri tarafından kapısı çalınmadan direkt kırılarak içeri girilmiş ve polis yanında getirdiği iki köpeği Rojbin Çetin'in üzerine salmıştır. Köpekler tarafından vücudunun farklı yerlerini ısırılan Rojbin Çetin'in vücudunda kanamaların ve yaraların olduğu görülmüştür. Polisler tarafından Rojbin Çetin'in sırtına ayakla basılmış, ezilmeye çalışılmış ve sırt bölgesinde bot izleri meydana gelmiştir. Vurularak, darp edilerek gözü ezilmiş ve dudağı patlatılmıştır. Evinde üç buçuk saat boyunca arama yapılmış ve bu süre zarfında şiddet görmüş, ters kelepçe ile yüzüstü tutulmuştur. Polislere kanser hastası olduğunu söylemesine rağmen aynı tavrı göstermeye devam etmişlerdir. Rojbin Çetin'e evinde tutulduğu süre içinde cinsel tacizde bulunulmuş ve kendisinin yarı çıplak fotoğrafları çekilmiştir. Yine defalarca küfür ve hakaretlere uğramıştır. Yürüyemeyecek duruma getirilmiş olan Rojbin Çetin, ifadesinin alınması için adliyeye tekerlekli sandalye ile çıkarılabilmiştir.
Yine öğrenilen bilgilere göre evin beşinci katta olsaydı sen aşağı atlamış olurdun şeklinde tehdit edilmiştir. Daha sonra Mardin Tem Şube'de gözaltında tutulmak üzere Mardin'e gönderilmiştir. Rojbin Çetin'in görmüş olduğu işkenceyi belgeleyen avukatı da ayrıca ifadeye çağrılmıştır. Kadın siyasetçilere ve aktivistlere yönelik baskı ve yıldırma politikasının süreklileştiğini görmekteyiz. Kadın mücadelesine, demokrasiye ve insan haklarına yönelik baskının yansıması olarak kadın mücadelesine de darbe vurulmak ve sindirilmek istenmektedir. Resmi gözaltı ve resmi olmayan gözaltı alanlarında yapılan işkence yaşamın bir rutini haline getirilmeye çalışılmaktadır. Oysa işkence insanlığa karşı telafisi mümkün olmayan bir suçtur. Tam da Türkiye'nin imzalamış olduğu işkence ve diğer zalimane, insanlık dışı ya da onur kırıcı muamele ya da cezaya karşı sözleşmenin yıl dönümünde yapılan bu işkence ile Anayasanın doksanıncı maddesiyle garanti altına alınmış olan sözleşmenin çiğnendiğini, yok sayıldığını ve hükümsüz kılındığını da görmekteyiz. Anayasanın on yedi Taksim üçüncü maddesine göre kimseye işkence ve eziyet yapılamaz, kimse insan haysiyetiyle bağdaşmayan bir cezaya veya muameleye tabi tutulamaz. Türk Ceza Kanunu'nun işkence başlıklı doksan dördüncü maddesine göre bir kişiye karşı insan onuruyla bağdaşmayan ve bedensel veya ruhsal yönden acı çekmesine, algılama veya irade yeteneğinin etkilenmesine, aşağılanmasına yol açacak davranışları gerçekleştiren kamu görevlisi hakkında üç yıldan on iki yıla kadar hapis cezasına hükmolunur denmektedir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Sözleşmesi'nin üçüncü maddesine göre ise hiç kimse işkenceye veya insanlık dışı ya da aşağılayıcı muamele veya cezaya tabi tutulamaz. Birleşmiş Milletler İşkence ve diğer zalimane, gayri insani veya küçültücü muamele veya cezaya karşı sözleşmesinin birinci maddesine göre, sözleşme amaçlarına göre işkence terimi bir şahsa veya üçüncü bir şahsa, bu şahsın veya üçüncü şahsın işlediği veya işlediğinden şüphe edilen bir fiil sebebiyle cezalandırmak amacıyla bilgi veya itiraf elde etmek için veya ayrım gözeten herhangi bir sebep dolayısıyla bir kamu görevlisinin veya bir bu sıfatla hareket eden bir başka şahsın teşviki veya rızası veya muvaffakatıyla uygulanan fiziki veya manevi ağır acı veya ızdırap veren bir fiil anlamına gelir. Bu yalnızca yasal müeyyidelerin uygulanmasından doğan, tabiatında olan veya arizi olarak husule gelen acı veya ızdırap içermez. Bu madde konu hakkında daha geniş uygulama hükümleri ihtiva eden herhangi uluslararası bir belge veya milli mevzuata halel getirmez diyerek hükme bağlamış ve işkenceye yasak getirmiştir.
Evrensel İnsan Hakları Bildirgesi'nin beşinci maddesi, Birleşmiş Milletler Medeni ve Siyasi Haklar Sözleşmesi'nin yedinci maddesi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin üçüncü maddesi, Birleşmiş Milletler İşkenceye Karşı Sözleşme, Uluslararası Ceza Mahkemesi Roma Statüsü'nün yedinci maddesi ve iç hukukta da Anayasanın on yedinci ve T C K'nın doksan dördüncü maddesi işkenceyi açıkça yasaklamaktadır. Ayrıca Türkiye'nin iki bin on yedi yılında imzalamış olduğu Avrupa Konseyi İstanbul Sözleşmesi'nin üçüncü maddesi, kadına yönelik şiddet bir insan hakları ihlali ve kadınlara yönelik ayrımcılığın bir biçimi olarak anlaşılmaktadır ve ister kamusal ister özel alanda meydana gelsin, kadınlara fiziksel, cinsel, psikolojik veya ekonomik zarar veya ızdırap veren veya verebilecek olan toplumsal cinsiyete dayalı her türlü eylem ve bu eylemlerle tehdit etme, zorlama veya keyfi olarak özgürlükten yoksun bırakma anlamına gelir demektedir. Yine aynı sözleşmenin dördüncü maddesi, taraf devletlere gerek kamu gerek özel alanda tüm bireylerin, özellikle kadınların şiddetten arınmış yaşama haklarını sağlamak ve korumak için gerekli yasal ve diğer tedbirleri görev olarak yüklemiştir. Aynı sözleşmenin beşinci maddesi ise taraf devletlere kadınlara yönelik şiddet eyleminde bulunmaktan kaçınma ve devlet adına faaliyet gösteren devlet yetkililerinin bu yükümlülüğe uygun davranma görevini de yüklemektedir. Anayasanın doksan, doksanıncı maddesine göre de usulüne göre yürürlüğe konulmuş temel hak ve özgürlüklere ilişkin milletler arası anlaşmalarla kanunların aynı konuda farklı hükümler içer-, içermesi nedeniyle çıkabilecek uyuşmazlıklarda milletler arası anlaşma hükümleri esas alınır hükmü eklenmiştir. Sonuç olarak ve önerilerimizi sıralıyoruz. İşkence uygulamalarına derhal son verilmeli ve failler hakkında yasal işlem başlatılarak cezalandırılmalıdır. Türkiye imzacısı olduğu ve işkenceyi suç sayan sözleşmelere uymalı ve bu işkence vakalarına dönük önleyici tedbirler almalıdır. İşkence görenlerin muayeneleri Türkiye'nin taraf olduğu İstanbul Protokolüne uygun olarak yapılmalıdır. İşkencenin önlenmesinde etkili ve önemli bir araç olan ulusal önleme mekanizmasının işlevlerini yerine getirmek üzere yetkilendirilmiş olan Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu, iktidar politikalarına uygun davranmayı bırakıp bu işkence iddialarına karşı görevini derhal yerine getiremi-, getirmelidir. Getiremiyorsa feshedilmelidir. İşkenceye karşı mücadele anlamında Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu'nu ve tüm ilgili kurum ve kuruluşları mücadeleye çağırıyor ve insanlığa karşı işlenmiş olan bu suçlara karşı ortak zeminde ses vermelerini talep ediyoruz. Sevil Rojbin Çetin yalnız değildir. Mücadelemizle yanındayız. İ H D'li kadınlar. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Açıklamamız bu kadar.